Evet, Nevşehir Oto Yılmaz'dan selamlar. Bu aracımızda su eksiltme sorunu vardı. Bundan önce birkaç sefer daha baktıydık. Ama tam nerede olduğunu tespit edemediydik. Ee, aslında baştan tespit ettik, şu anda yaptık arızasını ama normal video çektiğimiz zaman görükmeyecek bir yerdeydi. Yani radyatörün altındaydı. Ee, biz yaptıktan sonra yine de videomuzu çekelim dedik. Bu arada Silifke M G Otomotiv Mahmut Gür kardeşime teşekkür ederim. Bu cihazları bize temin ettiği için. Ee, şu anda basıncımızı verdik. Bütün kaçaklarını kontrol ettik. Basınç düşmüyor. Fazla da basam, basmıyor çünkü radyatör ya da kalorifer peteğini patlatabilir. Yani şu hortum normal çalışma durumundan çok daha sert. Şu andaki, yani bu araba çalışırken o da sert olmaz. Bayağı bir basınç var. Bir de önemli bir konu. Şimdi Ahmet cihaza dur şöyle. Güzel bir cihaz. Ee, radyatör kaçak test cihazı. Bu cihazın içinden çıkan şu aletin ne olduğunu bazı kullanan arkadaşlarımız çözememişler. Ben geldiği gün araştırdım, çözdüm. Yani başka bir yerden de kopyalamadım. Kendi mantığımı yürüterekten. Ee, göstermeyeceğim, yani uygulamalı göstermeyeceğim ama tarif edeceğim en azından. Şimdi zaten şuradaki aparatlarımız, şuradaki aparatlar değişik araçlara göre radyatör kapağı, yani radyatöre taktığımız cihaz. Ee, burada sadece kafamıza takılan şu, yani harici olarak gördüğümüz şu alet var. Bu da bu kapağı sıkmak için bir aparat. Ee, onun haricinde radyatörün, e, yani bidon içindeki ısıyı ne kadar olduğunu görebilmemiz için şöyle bir cihaz çıkıyor. Yani radyatörün ya da motorun içindeki ısı ne kadarsa, yani örnek veriyorum şuradan herhangi bir yerden ısı alalım. Ee, herhangi bir ısıyı gördüğü an motor çok sıcak olmadığı için çok belli olmuyor ama suyun içine değdirdiğimiz zaman ya da motora değdirdiğimiz zaman kaç derece ısıda olduğunu bilebiliyor. Ha biz e, bunu kullanmaz çünkü Würth'ün ısı ölçeri var. Yani lazerli ısı ölçeri var. Biz ondan bütün hortumlarını, her tarafını daha iyi kontrol edebiliyoruz. Şimdi şu aleti tanıtacak olursak, bidonun, şuraya yaklaş Ahmet. Bidonun şu hortumunu çıkarıp buraya takıyor şu hortumu.
Havayı verdikten sonra şu vana açık, şu vana kapalı olursa motorun emişle, yani bu motorun her tarafını dolaşıp gelen termostatın üstünden gelen hortumu emerek motorun içindeki havayı almış oluyor. Şuradan havanın, suyun geldiğini görene kadar e, bu işlemi yapıyor. Buradan su geldiği zaman e, motorun havasını almış oluyor. Diğer öbür cihaz ise şu, e, bu kutunun içinden çıkan, bu da e, bidonun içerisindeki ya da herhangi bir yerdeki suyu çekmek için. Örnek veriyorum, şu bidonu sokuyorum, kapağı soktuktan sonra bunun içine sallıyorum. Bu sefer şunun ağzını tıkıyorum. Yani şuraya ağzını tıkadığın zaman, şunu çektiğin zaman bidonun içindeki ya da herhangi bir yerdeki suyu çekerek şuradan tahliye yapıyor. Yani bunun amacı, gayesi o. Şimdi bunu ben kapalı konumuna getirdim. Şimdi şunu gittiğimiz zaman buradan aynı yağ çekme vakumundaki mantıkla çalışıyor. Yağ çekme vakumunda da aynı mantık vardır. Yani buradan sert geçen bir hava burada bir emiş meydana getiriyor. Burada iki tane karakter konmuş. Bir tanesi motorun içindeki suyun havasını almak için, bir tanesi de bidonu boşaltmak için. Şimdi e, bizde başka yağ çekme vakumu falan olduğu için biz pek belki kullanmayabiliriz ama bu yeni nesil dizel araçlarda mazot filtresi değiştikten sonra şu aparatı çıkarıp depo mazot filtresini değiştirdik. Depodan gelen takılı, geri dönüş takılı ama buradan motora, pompaya gelen yere şunu takarak e, mazotun havasını da alabiliriz. Yani bu o işe de yarayabilir. Bu sisteme bir zarar verecek, yani mazot çekse de sisteme zarar verecek bir durum değil. Çünkü buradan direktleme tahliye ediyor. Örnek veriyorum, şuradan e, mazot geldiği zaman, normal akış kanlığına geldiği zaman havasını almış oluyor. Bugünlük e, tarif edebileceğim, söyleyebileceğim bunlar. E, tekrar tekrar diyorum, Silifke'deki e, Mahmut kardeşime e, çok çok teşekkür ediyoruz. M G Otomotiv Mahmut kardeşime. E, onların sayesinde bu cihazlara ulaştık. Bundan hariç duman makinemiz, e, conta yanık test cihazımız, e, bazı şeyleri oradan tedarik ettik. Daha tedarik edeceğimiz ürünlerimiz de var. E, soru ve görüşleriniz olursa e, bana ulaşabilirsiniz. Ulaştığınızda e, en azından yapmasak bile yardımcı olur. Size arızanızı tespit ediyorum. İyi günler dilerim.